Bu kadar ödev yaptım yeter. Büyük ihtimalle kimya dersim güzel geçecek. Şimdi gidip güzelce de kimya dersine girelim. Evet, çantamı da aldım. Kız bebek Sonic, hadi derse gidiyoruz yoksa geç kalacağız.
Tamam, ben de filmimi bitirdim.
Ben ne güzel ders çalışıyorum, sen orada film mi izliyorsun?
Evet, ne olmuş? Benim kimyam beş.
Hmm, e helal olsun o zaman. Hadi çantanı aldıysan çıkalım artık, geç kalmayalım derse.
Tamam, alıp geliyorum.
Tamam hadi gel, bekliyorum kapıda. <laughs>
Geldim geldim, beklemene gerek bile kalmadı.
Ne ara aldın çantanı? Hadi kapıyı kapa da gel gidelim bakalım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün okulda kimya dersimiz var. Çok heyecanlıyım. Kesin var ya çok güzel deneyler yapacağız. Hadi gel gel, koş koş koş. Ah, ben ilk önce
Aa, merhaba Ahmet, nasılsın?
yine birisini gördü yolda. Neyse ben defterlerimi kitaplarımı alayım da derse geç kalmayayım. Kız bebek Sonic hiç umurumda değil. Bu ne be? Patates mi? Benim dolabımda patatesin ne işi var? Allah Allah. Neyse gideyim de şunu çöpe atayım.
Dur, o patatesi sakın çöpe atma.
Niye ki bu patatesleri ne yapacağız?
Deney yapacağız onlarla.
Patatesle deney yapacağız. Patatesle emin misin?
He, benim çok güzel bir deney fikri var aklımda.
İyi tamam, o zaman atmıyorum. Yanıma alıyorum. Başka bir tane de su alayım da susadım vallahi sabah sabah. Tamam hadi gel kız bebek Sonic derse çıkalım. Merhaba öğretmenim, günaydın.
Günaydın çocuklarım, hoş geldiniz. Kerem komiser nerede Bercacığım?
Öğretmenim gelir herhalde birazdan. Bakayım saate. <gasps> Eyvah, zil çalacak şimdi.
Evet çocuklar, dersimiz başlamak üzere. Kerem komiseri birisi çağırsın bakalım.
Tamam öğretmenim, ben hemen haber edeyim Kerem komisere. Bu kız büyük Sonic de yukarı çıkmıyor. Kız bebek Sonic çıksana yukarı, öğretmen seni bekliyor. Bak eksi yiyeceksin sonra.
Tamam tamam, çıkıyorum hemen.
Tamam hadi ben Kerem komiseri çağırıp geliyorum. Galiba geç kaldı bugün derse.
Ben de geleyim mi?
Gel gel sülük ya. Ben nereye, bu buraya. Bakayım şöyle ee, karakolda birisi yok gibi. Hey Kerem komiser, Kerem komiser, uyan uyan, derse geç kaldın. Ee, nerede bu adam? Burada yok. Gel bakalım da yukarı kata. Kerem komiser burada da yok. Hmm, neyse yapacak bir şey yok. Kerem komiser yok. Telefonum da yanımda değil.
Tamam hadi biz geç kalmayalım, çabuk gidelim.
Evet evet gel, boş ver ya, yapacak bir şey yok artık. Koş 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 koş. Onsuz ders işleyeceğiz bugün. Ay geç kaldık, koş koş. Kerem komiserin karakolda uzaktaymış. Hop şöyle koştuk bakalım, girdik okula. Ha?
Evet çocuklar, dersimiz başlıyor. Son beş, dört, üç, iki, bir.
Geldik geldik öğretmenim.
Ee, Kerem nerede Bercacığım?
Yok öğretmenim, galiba bugün gelmeyecek.
Tamamdır çocuklar, ilk deneyi kim yapacaktı? Bugün kız bebek Sonic mi?
Aa, kız bebek Sonic mi yapacaktı? Eyvah, yandık desenize.
Bir şey olmaz ya, ben şimdi çok güzel deneme yapacağım. Şimdi beni izleyin.
Tamam izleyelim. Yalnız patateslerin bende.
Ah patatesim, patatesimi ver bana, patatesimi ver.
<laughs> Al bakalım patateslerini. Patatesli deney yapacak bize bugün.
Evet tamamdır. Şimdi çocuklar bu patatesleri alıyorsunuz, bu kavanoza koyuyorsunuz. Evet ben de şöyle kenarıya doğru çekilirsem daha rahat izleyebilirsiniz çocuklar.
Evet öğretmenim buraya geçebilir misiniz ya? Lütfen ya. Gözümüzün önünde durdunuz.
Tamam çocuklar tamam, ben böyle sizin yanınıza geçeyim bari.
Heh, tamam. Ay! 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 Olamaz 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 yanıyorum. <sighs> Ne oldu ya? Of öğretmenim iyi misiniz?
Ay çocuğum yavrum evladım ne yaptın kız bebek Sonic?
Kız Beyzing Allah seni kahretmesin. Eyvah bütün okul yanıyor. Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan?
İmdat yardım edin.
Ne yardım edin? Asıl biz, bize yardım etsinler. Sen çıkmışsın oradan.
Berca abla bekle, kurtarmaya ekip çağıracağım.
Tamam çabuk git karakola falan haber ver. Vallahi yangın içinde kaldık öğretmenim. Ay eyvah öğretmenim sizi kurtaracağım buradan. Kurtaracağım öğretmenim sizi. Ah başım dönüyor. Olamaz başım dönüyor.
Bercacığım, Bercacığım.
Ah, ah, gözlerim göremiyorum hiçbir şeyi. <coughs> Yardım edin.
Bercacığım geldim, geldim, kurtaracağım seni.
Ha, Kerem komiser sen misin? Başım çok dönüyor.
Bekle geliyorum hayatım. Geldim işte, buraları söndürmem gerek ilk önce.
Kerem komiser lütfen yardım et, başım dönüyor. <coughs> Galiba bu kokudan artık öleceğim, dayanamıyorum. <coughs>
Tamam tamam geliyorum. Her tarafı söndüreceğim ve seni hastaneye yetiştireceğim.
Hastaneye gidelim artık. <coughs> Şuradan şöyle çıkabilir miyim? <coughs> Kerem komiser yardım et bana. Of of yanıyorum. <coughs> Kendim dışarıya atabildim iyi.
Neredesin Bercacığım? Buraları söndürmem gerek. İlk önce seni hastaneye götürelim. Gel bakalım.
Ama ya okul yanar da bir yangın daha çok büyürse?
İtfaiye ekipleri gelir birazdan. Gel biz hastaneye gidelim.
Tamam Kerem komiser. Gidelim o zaman, şöyle yavaş yavaş yürüyeceğim. Koluma girebilir misin?
Tabii tabii gel. Ben senin elinden tutuyorum.
Tamam kendimi pek iyi hissetmiyorum. Bayağı bir duman aldım. <coughs> Hala daha çok kötüyüm. Lütfen iyileştirin beni.
Tamam gel. Asansöre çabuk, asansöre. Asansör nerede? Bekle, asansörü getiriyorum.
Tamam bekliyorum. Umarım bir şey olmamıştır karaciğerlerime, böbreklerime. Hah, geldim bindim, tamam çıkabiliriz.
Tamamdır. Şimdi seni doktora göstereceğim. Ben de o sırada senin yanında duracağım. Tamam mı? Hiçbir yere ayrılmayacağım. Merak etme.
Tamam tamam burada bekliyorum doktor beyi. <coughs>
Geldim geldim, sorun yok, panik yapmayın, hiçbir şey olmamış. Elini yüzünü temizledim, tamamdır, bu kadar basit işte.
Ha, elimi yüzümü temizlediniz.
Aa, çok teşekkür ederim doktor bey hanım. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek. Şimdilik bu, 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 bugünlük iyi. Bir tane istiyorsan serum takabilirim.
Serum çok iyi olur aslında serum.
Ee, olur evet, serum ye, bence de iyi gelir Bercacığım.
Tamam Kerem komiser, ben birazcık burada serum yiyeyim. Sen de git aa, okuldakileri kurtar, olur mu?
Tamam, o iş bende.
Tamam, uzanıyorum o zaman, gözlerimi kapatıyorum doktor bey hanım.
Tamamdır, uzanabilirsin.
Aa, kendime geldim be. Çok iyi hissediyorum.
Olamaz, her taraf yanıyor. Güzel kız, kendine iyi bak, şu anlık iyisin sen.
Tamam tamam, kendime iyi bakayım. Bakayım şöyle camdan. <gasps> Olamaz. Bu da ne böyle? Eyvah! Yangını görüyor musunuz? Nasıl alevleniyor? Koş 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 koş. Yardım etmeliyim. Okuldaki insanları kurtarmalıyım. Çabuk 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 çabuk. Hadi be hadi be, in be asansör. Hah, koş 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 koş. Bunun eğitimini almıştım. Az çok yaparım. Kerem komiser, Kerem komiser, ne oluyor?
Yangın çok büyüdü Berca, bana yardım edebilir misin?
Evet evet, yangın söndürücü var mı sende? Heh, teşekkür ederim. Şöyle hemen şuraları söndür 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 söndür. Tamam, söndürebildiğim kadar söndüreceğim. Daha önceden eğitimini almıştım. İlk önce köşelerden başlıyoruz. Köşeleri söndürüyoruz. Sonra ortalara doğru ilerleyeceğiz. İlk önce şu fazlalıkları alalım. Etraf daha fazla yanmadan şuraları söndürelim. Söndür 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 söndür. Oo, bayağı bir yer söndü şimdilik. Şuraları da söndürelim. <gasps> Havuza kadar sıçramış, vay be. Bayağı büyümüş yangın. Buraları da söndürelim. <gasps> Olamaz, içeride birilerine bir şeyler oluyor.
İmdat, yardım edin. <laughs> Yardım edin, lütfen yardım edin. Çok kötü yanıyoruz.
Geldim geldim geldim. Kurtaracağım şimdi hepinizi. Ha, şuradan yukarıya çıkmam lazım. Buradan nasıl yukarıya çıkacağım? Şuraları söndür. Şuradan şöyle çıkabilirim. Geldim, iyi misiniz? Oh, söndürdüm işte herkesi. İyi misiniz? İyi misiniz?
Ay imdat, yardım edin ya.
Tamam tamam, iyisiniz, bir şey yok. Hmm, şu ağdan kurtulabilirsem, şöyle çıkabilirsem. Heh, heh, tamam, şuraları da söndürdük mü? Tamam, başka bir yer kalmadı gibi. Kerem komiser, şu çatı katı kaldı sadece. Çatı katını da söndürmen gerek.
Tamam, o iş bende, alt kata gidip bakmalısın Berca.
Tamam tamam, altı kata indim. Oh, iyisiniz iyisiniz, tamam. Kimsede bir şey yok. Bakayım başka bir yere sıçramış mı? Hala yangın sesi geliyor bir yerlerden. Nereden? <gasps> Çatı katından. Eyvah, çatı katına nasıl çıkacağız ki? Ee, benim aklımda bir fikir var. Şuradan şöyle yol vardı. Buradan buraya, buradan buraya. Heh, tamam. Çatıyı da şuradan şuraya çıkıp da söndürebilirim. Bakayım. Hoppala. İşte geldim. Tamam, sorun yok. Çatıyı da söndürdük mü? İşte bu kadardı. Bakayım. Tamam, bitti. Vay be, koca yangını biz söndürdük diyecektim ki. Bir yerden yine yangın sesi geliyor. Nereden geliyor? Şu taraftan bir yerden geliyor sanki. Bakayım şöyle iyice her tarafa. Buradan mı, içeriden mi geliyor? Başka bir yerde yangın yok umarım. Bakayım. Tamam, başka bir yerde yok gibi. Bitti herhalde.
Tamamdır Berca, iyi iş çıkardın, teşekkür ederim. Bu halinle gerçekten iyiydi, birazcık havuza atlayayım da serinleyeyim, oh be.
Aha, ben de atlayayım. Hop.
Oh be, gerçekten dünya varmış, serin serin. Şöyle şurada bir tane de su içeyim de. Oh, gerçekten dilim damağım kurumuş. Nasıl bir yangındı ya? Kocamandı. Bayağı büyük bir yangındı. Kerem komiser de olması nasıl kurtulacaktım hiç bilmiyorum. Şurada hala birazcık yangın var. Şöyle şuraya hop zıpladım mı? Ha, tamam işte yaptım. Tam bir örümcek adam gibi söndürdüm. Hala bir yerlerden yangın sesi geliyor ama ben hiçbir yerde yangın göremiyorum. Bakayım şöyle şu aralarda olabilir. Yo tamam, burada da yok. Kerem komiser görüyor musun? Başka yangın var mı? Buralara bakayım. Bir yerden böyle çıtır çıtır sesler geliyor ama nereden geliyor anlamış değilim.
Buldum buldum. Son yangın da burada işte, bak buradayım.
Neredesin? Göremiyorum ki seni. Burada mısın? Hah, buradasın.
Burada burada bak. Burası, burası yanıyormuş. Geliyor musun Berca Hocam, görüyor musun?
Ay bir dakika. Ay takıldım. Hah, geldim. Neresi? Burası mıymış?
Evet, burayı söndürdüm.
Vay be. Vallahi görmedim ben orayı alt kata inmeme rağmen. İyi tamam. Herkes iyiyse. Ha, hala bir çıtırtılar geliyor. Neyse biz yine de elimizde burada e, yangın söndürücüyle duralım ki. Fire söndürücüyle işte. Neydi bunun adı? Yangın söndürücü. Fire Slayer. Aynen, yangın söndürücüyle elimizde burada duralım. Yine yangın çıkar mı kar? E, yani hazırlıklı olalım. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. beş yüz bin abone facecam ve video gelecek. Yani yüzümün gözüktüğü bir video gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim Kerem Komiser'de.
Oo, rica ederim. <laughs>
<laughs> Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.